Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Yeni sezon bileti geldi. Sezon biletiyle sizleri karşılıyorum. Aslında şu ekranla karşılamak istedim. Şimdi sezon biletine geçelim. Evet, geldik 3. sezona. 3. sezon için heyecanlıyım çünkü 2. sezon bir çok hızlı geçti. Eleştireceğim şeyler var. Bir önce başlayayım, birazdan eleştireceğim. Birinci seviye ödül. Birinci seviye ödülde 79 nadir altın ve kesici veriyorsun. Okey. Premium'da 78 çarpı 10'la başladık. Satılabilir hem de. Bak bu iyi başladı ha. Premium iyi başladı. Ama bura çok kötü başladı. Gelmesen olur muydu? Olurdu. Yani bu oyuncuların yüzlerine biz çok istiyoruz gerçekten. Bravo EA. Premium ödülde ne veriyorsun? 80 satılabilir. Ayrıca 1998 yılında kullanılan şu kollukları veriyorsun. Peki. Hi YouTube. Jeton desteği. Jeton desteğini severiz. Kiralık Kenny Dalglish veya Zico. İkisinden birisini alıyorsunuz. İkisi de güzel duruyor. Ben buradan Dalglish alırım gibi geliyor. EA'de daha FIFA'da daha çok seviyorum. AC'de daha çok seviyorum şey. Yılbaşı kutlaması şeyi 79 çarpı 2. Yılbaşı cartı curtu veriyorsun. Geç, kötü. Satılabilir paket veriyorsun. 80 çarpı 2. Level 10'a geldiğimde bir şeylerden bahsedeceğim. Burada 80 çarpı 2 artı avcı. Ama Iur Sarıyagi. Bu kim abi? EA pişirmiş yine. Çakma pina mı bu? 4 beceri 4 zayıf ayak. Oo, bu Thunderstruck animasyonu çok güzelmiş. Gördünüz mü kartın hareketliliği? Bak. Uf, arkadaki animasyonu gördün mü? Bu kart animasyon çok tatlı olmuş. Gerçekten bir mini pina yapmışlar. Alçak sert şutu gold şey var. Gümüş var. Gold değil ama gold mıknatısı var. Gayet iyi. Ya bu kart çok iyi duruyor. Bu kart gerçekten iyi duruyor. Mükemmel. 5. seviye için çok iyi. Premium aldırır diyemem ama yani premium için olumlu taraflardan birisi. Abi şu yeni şeylere geçmeden önce kafamda konuşmak istediğim bir şeyler var bu sezon biletiyle alakalı. Sizi sıkmadan hemen bunları bahsedeyim. Sonra devam edeceğim. Bak EA, sana daha önce bir videoda seslenmiştim. Yine seslenmek istiyorum. İki şey. Bir, şu kimsenin umursamadığı şu yüzleri getirme artık. Kimse bunlarla ilgilenmiyor dostum. İki de şu abi. Ya ben Ultimate Team oyuncusuyum ve ben sezon SP'yi, sezon puanını Ultimate Team'de kasmalıyım. Beni menajer moduna gönderip, kariyer moduna gönderip bana SP kastırma. Sezon puanını fullleyemiyoruz senin yüzünden. Ultimate oynuyorum, fullleyemiyorum. Menajer moduna gitmem gerekiyor. Çok saçma, bunu düzelt. Enerji attım, devam edebilirim. 78 İspanya İtalya oyuncu seçimi, tamam. Jeton desteği veriyorsun burada. Pro Clubs puanı falan veriyorsun. Okey. Oo, Catenaccio. Top kesiciyle Catenaccio veriyorsun. Burada bir bedava bir Evo var. Güzel. Premium'da yılbaşı destesi. Ya kaçırırım diye kareyle bakmak istiyorum da yok hiçbir şey gerçekten. 8. seviyedeyiz. 80 çarpı 3 yılbaşı kafa vuruşu kramponu falan. Burada ne veriyorsun? 79 çarpı 4 satılabilir, gayet iyi. 81 çarpı 2 burada ilahi at kuyruğu evosu var ve ilk dokunuş evosu var. Güzel.
10. seviyede Gaya bedava veriyor. Gaya iyi duruyor gibi sanki ya. La Liga sol beki, 4 beceri 3 zayıf ayak. Defansı şeyi, playstyle'ları da iyi duruyor. Gaya gayet oynayabilir. Bir de premium da değil, normal veriyor. Güzel. Raul Noro. Veya ha ikisi birden pardon, veya değil. Çoktan oyuncu demiyor. Ricci ve Raul Noro. Çok hızlı bunlara da bakayım. Biraz İspanya teması var galiba. 4 beceri 3 zayıf ayak. Yani teknik driblingi falan da var. Ajax oyuncusu. Kimyadan dolayı çok oynamaz gibi ama deneriz. Ricci, Milan, La Liga severler için daha olası bir kart bu. Ama bunda da kesici plus var. Top kesici plus var. Yani bu da pek iyi değil ama kötü değil. 81 oyuncu seçimi veriyorsun buradan. Buradan kesici plus, atmaca, cart curt veriyorsun. Okey, ver. 12. seviye ödülünde ne bu? 81 çarpı 3. Tamam. SP veriyorsun. SP yükseltmesi 2500 güzel. Burada yine herkesin çok sevdiği yüzler var burada. Biliyorsunuz ki insanlar çok seviyor bu yüzleri. 80 çarpı 2 <laughs> satılabilir veriyorsun buradan, güzel. 81 oyuncu seçimi tamam. Satılabilir ne bu? Hangi paket? 80 çarpı 4. Buralarda birkaç daha iyi paket isterdim ya. İlk baş iyi başlamıştık. Aha oyuncu. Riquelme. Gel bakalım inceleyelim seni Riquelme. Real Betis'te oynuyorsun. 4 beceri 3 zayıf ayak. 91 koşuyorsun. Yani pek iyi değil. Ya bu oyuncular neyden dolayı iyi oluyor? Modlar var ya, Gauntlet modu, Tuno modu vesaire. Oralarda sınır getiriyorlar bazen. Rating sınırı. Oralarda kullanabiliyoruz. Güzel oluyor. Ama genel kadromuzda oynar mı? Bence hayır. Gnonto veriyorsun premium'dan. Oo. Pişirmişsiniz. Bu neymiş ya Gnonto? Adama Traore'nin çakması mı? Ya fiziksel falan değil de yani vibe olarak bana öyle geldi. 3 beceri 4 zayıf ayak. Keşke 4-4 olsaymış. Hız istatistiği, dribbling istatistiği fena değil. Şeyi var, çabuk adımı var. Alçak sert şut da koymuşlar. Fena olmayabilir. Denemek lazım. Denemeden net bir yorum yapamam. 82 çarpı 2, 81 çarpı 2 satılabilir İspanya paketi. Draft fişi. Draft fişini geçtikten sonra 81 çarpı 3. Ne 3 mü? Aynen 3. Burada dandik şeyler var. Devam, 18. seviyeye geldik. 82 çarpı 2. 81 çarpı 4 satılabilir. Burada yine çok sevilen yüzler. Kaka, Sokrates. Aynen çok severiz. Devam. Bu ne? 82 çarpı 2. Yüzü gözükmeyen birisi var burada, yüzsüz. Drogba, Dalglish vesaire. Tamam. Karşı koyan Evo'su ve hava hakimi Evo'su. Bu bol bol Evo vermiş bu arada. Evo dönemi olacak çünkü şeyi duyuyorsunuz biliyorum bak. We hear you muhabbeti şuradan dolayı eminim, o yüzden sesleniyorum EA'ye bol bol. Abi son 2 haftadır herkesin söylediği şey ne? Beni oyuna tutan tek şey Evo. Bak bir sürü Evo götürüyorlar, anladın mı? Biraz daha şikayetçi, gerçekten kötü hissettiğiniz yerlerde şikayetçi olun sosyal medyalarda. Çözüyorlar gibi geliyor bana. Yani iş umarım çözüyorlardır. 80 çarpı Evet, 80 oyuncu seçimi İspanya, İtalya, tamam. Gölge ve avcı veriyorsun. Yılbaşı kutlaması geç. 82 çarpı 10 satılabilir ha. Bunlar ya. Bundan isterik ya. Bundan isterik. 82 çarpı 3 normal. Keskin pas evosu, top cambazı evosu. 82 çarpı 4. Tamam. Fena değil. Abi premium'da mesela bu yılbaşı başlığını niye veriyorsun premium'da? Çok kötü bir şey ya. Bak konuşmayayım diyorum da bu ne abi? Şuraya yalandan bir paket daha koyuver ya. Giagliino. İsmini nasıl söyledim lan tekte? Valdazate. Asla tanımadığımız oyuncular. 4-4 bakalım. 87 keskin pası var. Keskin şey ince pası var. İnce pas işe yarabiliyor bazen ama ya oynamaz gibi. 1.60 orta sahada çok kaybolabilir orada. Valdezate 1.80'lik bir stopermiş. Hiç duymadım. Kadın stopere göre boyu çok uzun. Güç bruiser'ı da var. Bu denenebilir. Bunu merak ettim açıkçası. Boyundan dolayı merak ettim. Ayoze Perez mi? Abi bu kart için millet birbirine saldırıyor. Sen şaşma ya. Premium'da bak ilk güzel oyuncu Ayoze Perez. Bu senenin parlayan yıldızlarından çok iyi kart abi. Plase'yi de eklemişler. Bildiğin El Capitano Evo'sunun şey hali, daha iyi hali. Yani çok iyi Ayoze Perez. Bayıldım Ayoze Perez'e. Premium için artılardan birisi bence Ayoze Perez. Fallback rolleri ve amansız veriyorsun. Tamam, Evo'dan devam diyorsun. MDO rolleri yükseltmesi, MO rolleri yükseltmesi. 83x2 satılamaz paket. SP desteği 83x3. 81x4 satılabilir. Güzel. 83 oyuncu seçimi 5 oyuncu arasından gayet iyi. 81x4 satılabilir. Luka. Luka 88 mi? Oğlum oyuncu reytingleri bayağı yükseliyor. Bak 88'i geçen sene Rodrigo son seviyedeydi. Düşün bak, Luka 3 beceri olması kötü. Yani kart iyi gibi duruyor da beni biraz korkuttu. Böyle Völler tarzı bir vibe verdi bana. Yani 2 metre boyu var abi. 2 metre. 2 metre bak, bu kartı denemek isterim. Yani havacısı falan da var. Zaten bu adamın da havacısı olsun bir zahmet. <laughs> 2 metre. Alçak sertçisi de var. Bana geçen sene şey sezonu gelmişti, hatırlıyor musunuz? Şekil değiştirenlerde işte Neuer santrafor kartı falan gelmişti. 2 metrelik kalecilerin santrafor kartı gelmişti. Biraz onun gibi de hissettirdi. Merak ettim. Udogie 88 Premium. Abi bak gerçekten çok iyi kartlar vermiş. Mesela 88 350k SBC yaptık Jordi Alba'yı. Tamam mı? Bu kart Jordi Alba'dan biraz kötü olabilir ama abi bu kart da çok iyi yani ve premium'la geliyor. Yani Ayoze Perez'le beraber geliyor, öyle düşün. Playstyle'ları azmış ama gayet iyi.
83 x 4, bir de bunlar 30. seviyede geldi bak, bunu da hatırlatırım. 83 x 4, 83 x 2 satılabilir. Dünya tur geliştirme ögesi, bunu seviyoruz zaten bu sene EA. 83 x 3 satılabilir. İspanya İtalya oyuncu seçimi 82 arasından. Mükemmelliyetçi Evo'su. Bilmiyorum ne oldu, anlamadım. Sezon merdiveni üstünlüğü tamam. 83 x 2 yine İspanya İtalya, zaten oradan ilerliyoruz bu sene. Yakın markaj Evo'su, alçak sert şut Evo'su çok iyi. 84 x 3 satılamaz paket. Yıldırım Evo'su, ben bu kart dizaynına bayıldım. Bekliyorum. 3. sezon arması, 3. sezondayız. 84 x 3 satılabilir. 85 nadir altın. Bu Evo ne lan? Cosmic Drift mi? Fortnite'a götürdü adeta beni. Bu neymiş böyle? Bu nasıl bir Evo? 85 x 2 satılamaz. 84 x 5 satılabilir. Barella mı? Ne diyorsun? 85 x 5 veya Barella. Bunu maalesef aynen kanalda çekiyorum. YouTube kanalına. Hay YouTube alabilirim. 4 beceri 4 zayıf ayak. Barella inanılmaz duruyor. Baksana 3 tane sarı şey var. Onun dışında full yemyeşil. Evo'ları gayet iyi orta saha için. Rolleri zaten full neredeyse tutucu dışında. Bu kart çok iyi duruyor. Ve son olarak Zola. Zola'dan önce 84x10 satılabilir paket de alabilirsiniz. Zola Winter Wildcard olarak geliyor. Winter Wildcard da yakında gelecek galiba. Şu anki gelecek promodan sonra gelecek. 4 beceri 5 zayıf ayak. Santrafor MO Playstyle istatistikleri çok iyi duruyor. Playstyle'ları alçak sert şut isterdik olsun. Serbest vuruşu da var. Tiki takası da var. Trickster'ı var 4 beceriye rağmen güzel. Rolleri de bu şekilde. Zola da çok iyi duruyor. Yani ben bu sezona gelen kartları beğendim. İnanılmaz yükseldiğim var mı? Yok ama 10 üzeri 8 yükseldiğim 3-4 kart var. Mesela Zola çok iyi. Barella çok iyi. Onun dışında Udogie çok iyi. Ayoze Perez inanılmaz iyi. Luka'yı merak ediyorum. 2 metrelik santraforu. Şöyle sezon bileti almaya değer mi derseniz düşüneceğim. Yani Ayoze Perez orada benim kafamı çok karıştırıyor ama El Capitano'yu yaptıysanız herhangi bir oyuncuya sezon bileti almaya değmeyebilir. Ama ben şundan dolayı alacağım. Elinizde eğer 1000 FP kaldıysa Ultimate sürüm alanlar, ben onunla alacağım. Ama onun dışında 500 bin jeton vermeye çok gerek yok gibi. Ama sevdim de kartları, bilemedim. Çok kararsız kaldım ya. Buna da sizden destek alayım. Siz YouTube şeyine yazmayı unutmayın abi. YouTube'da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sezon biletine 500 bin jeton verilir mi verilmez mi? Yani tatlı kartlar var ama 500 bin de çok tatlı bir para. Hani <laughs> o yüzden bilemiyorum. Daha fazla böyle sezon bileti inceleme videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gelebilirsin. Buradan bir önceki videoya. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.